Korkudan, acıdan büyümüş kahverengi gözler. Yunus'un doğanın gücü karşısında insanoğlunun çaresizliğini anlatan gözleri. O devasa kütlenin altından yaşama bakış. Tüm çaba o bakışı mucizeye çevirmek için. İnsanüstü gayret Yunus'u kaybetmemek için.
Dur ben vurayım istersen ha.
Van ve Erciş'i yıkan 7.2'lik deprem sırasında Yunus bir internet kafedeydi. İçinde bulunduğu bina yıkıldı. Kimse o kafeden çıkamadı. Yunus'un yanındaki herkes enkaz yığını altında hayatını kaybetti. O daracık bir yaşam boşluğunda sıkışıp kaldı. Ekiplerin 10 ceset çıkardığı enkazda kurtarılmayı bekledi. Hiç hareket edemeden öylece bekledi. Sonunda enkaza ulaşan ilk ekibe sesini duyurabildi. Ekipler saatlerce uğraştı çocuğu kurtarmak için. Yunus o anlarda ne bağırdı ne de ağladı. Şoktaydı. Birkaç kelime söyledi ama anlaşılamadı. Ve sonunda mucize oldu. Yunus yaralı halde çıkarıldı enkazdan. O anları görüntüleyen Reuters kameramanı Ümit Bektaş durumu iyiydi diyor. Şimdi hangi hastanede tedavi gördüğü araştırılıyor ve Yunus'a siper olan o cansız bedenin kime ait olduğu bilinmiyor.